Memnun. <laughs> Bazı ürünler Türkiye'den geliyor. Türkiye'den gelen ürünler bile burada daha ucuz. Öyle de bir durum var.
Evet, Türkiye'den gelen ürünler bile burada daha ucuz. Bakın hasır. Bayağı güzel bir malı var.
Bunu Türkiye'de binliği var bunun ha.
Evet.
Aksaray Yeraltı Çarşısı'na benzettim burayı.
Harbiden ha. <laughs> Çok benziyor.
<laughs> İran'dan Türkiye'ye, Türkiye'den İran'a tur düzenleyen Türk vatandaşı. Seni bir tanıyalım. Kimsin sen? Nereden geldin? Nereden çıktın böyle?
<laughs> Nurten ben. Karması için nota yok. Hank'te. Ne çalıyor?
Bu tencere gibi bir şey yani. Tencere vuruyormuş gibi. <laughs> İran Şiraz'dan herkese günaydın. Bugün yine çok özel, çok yeni bir video ile birlikteyiz. Bugün İran'da Kurban Bayramı'nın birinci günü. Kurban Bayramı İran'da Türkiye'den bir gün sonra kutlanmaya başlanıyor. Biraz böyle sağa sola etrafı göstereceğim size. İran'da Kurban Bayramı'nda halk neler yapıyor? Bayram nasıl geçiyor? Biraz onları göstermek istiyorum ama tabii bir arkadaşım var, tanıştığım rehber bir arkadaşım. Bir Türk vatandaşı, aynı zamanda Türkiye'den İran'a turlar düzenliyor, rehberlik yapıyor. Birazdan kendisini sizinle tanıştıracağım. İran bayram videosu başlasın. İyi seyirler dilerim. İran'dan Türkiye'ye, Türkiye'den İran'a tur düzenleyen Türk vatandaşı. Seni bir tanıyalım. Kimsin sen? Nereden geldin? Nereden çıktın böyle?
<laughs> Nurten ben. Türkiye'den geldim. Nerede yaşıyorsun diye sorarsan şu an yaşadığım bir yer yok.
Her yerde. <laughs>
Evet. Profesyonel turist rehberiyim. Farsça dilinde rehberim. Türkiye, İran, İran, Türkiye turları yapıyorum.
Güzel.
Evet.
Şimdi benim gezdireceğim bugün.
Evet, bugün seni gezdireceğim.
<laughs> Hadi bakalım.
Şu an bugün bayramın birinci günü. Burada bayram bir gün sürüyor.
Evet.
Şimdi kurban kesim alanına gideceğiz. Bize ileride meydanda dediler. Şu an oraya gidiyoruz.
Bir şey soracağım. Niye burada bayram bir gün sürüyor? Sayın rehberim.
Yani şöyle, burada takvim farklı, biraz birçok şey farklı.
Adetler mi?
Resmi gün bir, yani resmi tatil bir gün.
He.
Aynen, Kurban Bayramı için resmi tatil bir gün ve sadece bir gün.
Hadi bakalım.
Kurban sadece bir gün kesiliyor. Bizim gibi 3 gün değil.
Okey. 3 günde yok.
Evet, Şialar bu şekilde.
Okey. Tamamdır. Şimdi gezelim biraz. Hem şehri bana bir tanıtırsın. Ben biraz gezmiştim ama bir de senin gözünden görelim.
<laughs>
Hadi bakalım. İran'da ilk defa bir alışveriş merkezine geliyorum. Yok aslında ilk defa değil. Şiraz'da ilk defa diyelim. Sen girdin mi daha önce?
Ben ilk defa giriyorum. Ben de ilk defa giriyorum.
Mağazalar kapalı.
Kapalı çoğu bayram.
Bayram diye belki.
Muhtemelen.
Ya da belki geç saate mi açacaklar bilmiyorum.
İki katlı bir yer herhalde burası.
İki katlı. O kıyafetlere bakar mısınız? Havalı.
Ha.
<laughs> Harika.
Şey gibi, Aksaray Yeraltı Çarşısı'na benzettim burayı.
Ha, benziyor. <laughs> Harbiden ha. <laughs> Çok benziyor gerçekten. Ben söyleyince ben fark.
Alışveriş merkezi bu kadar yani. <laughs> Orası daha canlı biliyor musun? <laughs>
Evet. Ama muhtemelen bayramdan dolayı da şeydir. Yani daha az insan vardır. Hani bayramın da etkisi vardır.
He.
Nasıl bakıyor gördün mü?
Kurban Bayramı olması.
Nasıl bakıyor?
He. <laughs> UFO gören masum köylü. <laughs>
Evet, bu gören varsın biliyorsun. Şimdi açayım. Elbise.
Ya. Ya böyle bir alışveriş merkezi. Üst katta oyun alanı, fast food.
Çıkış var herhalde. Burada güvenlik yok ama.
Ha. Yok, ne güvenliği burada. İnsan yok güvenlik olsun.
Muhtemelen bayramdan dolayı.
Yok ya, ne olacak?
Dolu olur. Akşam gelsek muhtemelen.
Zaten biz de serinlemek için girdik buraya da.
Ama çok da serinlemedik sanki.
Burası da sıcak.
Evet, sıcak. Otoparkı nerede acaba?
Vay vay vay. Güneşe bak. Abi gözlüğüm kırıldı. Gözlük alamadım daha ya.
Şiraz'ın meşhur taşlarından, meşhur mimarisi.
Evet. Şiraz'ın sanatsal taşları mı diyelim? Hani bunların çinileri nerede?
<laughs> Bak şurada çini var.
Sayın rehberim. Şimdi Nurten diyor ki burası Urfa'ya çok benziyor. Ne diyorsun?
Ama gerçekten çok benziyor.
Urfa diyorsun.
Yani bakıyorum falan.
Lady. Hello.
Hello.
اقامتگاه.
İkamet çiye؟
اقامتگاه توریستی آنا.
Ona.
بله.
İkamet.
نزدیک به اینجا.
اینجا نزدیک.
بله بله.
بله. بله.
خواهش.
خداحافظ. عید مبارک.
ممنون، مبارک.
Yani diyor ki
<laughs> Bu diyor otel diyor işte gelin diyor.
ha.
Hani turistler için şeyini verdi, numarasını verdi.
Hı hı.
Sonra hoşça gel dedim, kal dedim. Sonra ona işte bayramınız mübarek olsun dedi.
Ha.
Evet. <laughs>
Otel kartvizitini de attı.
Ha?
Ama bu arkadaşlar çok dikkatli olmak lazım.
Evet. Burada trafik çok kötü. Çok çok kötü.
Trafik yok ama trafik çok kötü.
Şu camiye gitmek istiyordum ama nerede? Şuradan çıkış var mı acaba? Sanki
Bir caminin önünden geçtik bir sen dedin ya onu sonra görürüz diye.
evet. Biz nereye gittik acaba?
Evet, şimdi rehber pazarlığı başladı.
چه؟ اینجا دیگه فیلم نگیریم، ما مقطوعیم.
<laughs>
<laughs> Şaka olsun.
هم رنگ دیگه شد.
الان چلو چلو.
40 40.
Tamam tamam çil çil. الان چقدر پول دارم؟
گفتم 10 20 تومنش هم کم می‌کنم.
20 تومن که 20 تومن که 30 تومن.
20 تومن. 20,000 تومن.
20,000 تومن کم کن دوه چکاس 540.
540. کجایی هستی؟
540. ترکیه.
تو ایرانی هستی؟
نه.
خوب فارسی بلدی.
خودم یاد گرفتم.
آفرین.
خیلی ممنون.
لایک.
<laughs> 540 540.
540 ama.
20 تومن düştü.
Vay. Düz olmuyor mu? <laughs>
<laughs> 500.
نه. این تخریبه. تخفیف نیست.
تخفیف. <laughs> تخفیف.
تخریب.
Kız sende para olduğunu anladılar o yüzden.
Ben de para yok.
<laughs>
<laughs> Ben danışçıyım.
Sen de para olduğunu anladı onlar.
Danışçıyım.
بیا همون تو آینه هم می‌خوای ببینی، بیا اینجا ببین آینه.
Danışçıyım.
چیز آینه ببین.
Bak kutu da vermiyor. Kutunun parasını düşsünler.
<laughs> Poşet.
<laughs> Söyle söyle.
Poşet. دوستم بگه قوطی ندارد. این poşete kutu کجا؟
قوطی هم برات زیاده.
<laughs> نه قوطی نبود.
دلت بخواد. چند تا می‌خوای؟
<laughs> چند تا می‌خوای؟
<laughs>
İstiyorsun kadar ver. خیلی ممنون. این بود یا نه؟
Buna hediye kartı gibi değil mi?
Hı hı.
داره چند؟ یه تومنیه؟
دو تومنی. دارت فکرم کو. 4 تو 1.
Bu kartlarda şifre var mı?
Evet.
نداره.
ندارد.
این نداره.
Şifresiz verdi.
نه.
خیلی.
چهار ببینم یک.
خانم این چی سفیدن.
Bye bye. Thank you. Memnun.
You're welcome.
<laughs> Memnun. Direkt. Memnun kaygısız çağrı gibi söylüyor. <laughs>
<laughs>
Vay vay. Evet, şimdiki durağımız neresi? Sayın rehberim.
Şu an Vekil Pazar'a gidiyoruz.
Oradan ne alacaksın? Halı falan mı alacaksın?
Yo bir pantolon beğendim, onu deneyeceğim.
<laughs>
Eğer şeyse onu alacağım, uygunsa, değilse almayacağım.
Tabii tabii. Şimdi bu kaç paraya geldi bu ayakkabı bize?
Hemen açalım.
330 TL'ye.
Yani 250.
250'ye mi geldi?
250.
Vay.
Ve hasır.
Abi gelin buraya gelin. Burada ayakkabı ayakkabı her şey ucuz. Bazı ürünler Türkiye'den geliyor. Türkiye'den gelen ürünler bile burada daha ucuz. Öyle de bir durum var.
Evet, Türkiye'den gelen ürünler bile burada daha ucuz. Bakın hasır. Bayağı güzel bir malı var.
Bunu Türkiye'de binliği var bunun ha.
Evet.
Rahat binliği var bunun.
Ben bunu aslında başka bir şey alamam.
Nereden gidelim? Şöyle açtık yolu. Şöyle pastaneler var burada bak. Bu pastaneler çok rağbet görüyor burada. Krema dondurmalar falan. Evet, enteresan sokak yemekleri.
Mısır.
Ha, bardakta mısır.
Öyle üstüne patates cipsi koyuyorlar.
Patates cipsi.
Yani kıymetin çiye? 40 55. 45 tümen 55 tümen.
Vay be.
Çok pahalı. <laughs>
Çok pahalı. Gerçekten pahalı.
Evet, pahalı.
O paraya biz terlik alırız ya.
Burada çok öyle bir dengesizlik var. Ben de anlamadım. Ya çok ucuz oluyor ya çok pahalı oluyor.
Ya.
Garip. Ben ilk galiba yabancı olduğumu anladı. Adana'ya 250 tümen verdim.
Neye?
Adana.
Adana'ya.
Adana. İşte Adana'sı kebap.
Porsiyona.
Kebap.
İyi vermişsin.
Yani
Ben burada 63 tümen verdim biliyor musun ona?
Adana'ya mı?
He.
İşte ben
60 tümen de tavuğa verdim ama 5 para etmezdi. Çok kötüydü.
benimki fena değildi, güzeldi.
Yok.
Ama tabii ki bizim Adana'mız gibi olmuyor. Güzeldi benim.
Yok abi. Kebap dediğin Türkiye'de yenir ya, burada tıraş.
Nerede benim alacağım yer? O kapalı galiba.
Şimdi buradan giriyoruz. Ha, buradan giriyoruz, çarşıya çıkıyoruz böyle. Nedir o? Anlat bakayım.
Bunun ismi Hank.
Tamam.
Yanlış hatırlamıyorsam ya İsviçre'de ya İsveç'te müzisyenler çıkarıyor. İlk başta üretimi çok az oluyor ve çok pahalı. Özel bir yapıdan, metalden oluşuyor ses çıkarması için.
Ha.
Nota yok Hank'te. Mev çalıyor.
Bu tencere gibi bir şey yani. Tencere vuruyormuş gibi. <laughs>
İçinde metaller var.
Ne kadar saygısızım değil mi? <laughs>
Saygı güzel.
Ama güzel.
Abi şöyle bir restoranta geldik. Burası yöresel, traditional bir restoran. Bakalım hem bir şeyler yiyelim dedik hem de etrafı biraz göstereyim size. Şöyle çok güzel bir ambiyans. Hello. Yeah. Yöresel müziklerin çaldığı bir yer. Şöyle aynı zamanda da
Restoranlarından biri.
normal mi? Ha?
Fiyatlar uygun.
Bak fiyatlar uygun. Ne var mesela burada şimdi?
Evet. Bak mesela İngilizceleri de var.
Pilav var mı bunların yanında? Ben pilav canım istiyor.
Bak şurada pilav var. Kateh kalompolo şey <laughs> kelmpul şirni.
Ne kalempalo? Tavuk var mı tavuk pilav?
Daha tatlı bir şey gibi bu.
Ha.
Ondan sonra mesela bak kebaplarını falan göstereyim bak.
Kebaplar burada.
Şurada kebaplar. Bu kebap şöyle 360 tümen.
Benim canım tavuklu pilav çekiyor böyle. Hani şöyle chicken şiş.
Ha bak burada tavuklu var. Çuçe, kebap, lakumi.
Yani
Bu lokum kebap 180 lira. Bakalım tavuklu bir şey var mı? Eğer umadan porsidam.
şu değil mi tavuk? Şu değil mi tavuk?
Şimdi Şiraz'ın İran'da böyle çok özel bir restorantı. Çok güzel bir şarap şişesiyle ayran geldi bize.
Evet, çok güzel bir şarap şişesiyle ayran geldi.
Biraz şöyle bir tadına bakalım. Ekşi ayranmış bu. Ama bu özel restoranta özel pet bardağımız var böyle.
Güzel.
Hastane önünde pet bardakta çay verirler ya. Onun gibi.
Anan gibi değil mi? Bunlar da
<laughs> Bakalım. Çok ekşi. Ama çok güzel.
Ben alacağım.
Alalım hadi.
Güzel şeyler var.
Bundan bizde niye yok? Ben onu şimdi... Evet. Bir bakayım sen ne alacaksın önce. Sonra ben de bir şeyler alırım.
Hiç bilmiyorum.
Bu bizim hostelde çıkan değil mi?
Kendimiz mi kaşık getiriyoruz acaba?
Evet, bir Türk kafilesi denk geldi buraya. Oluyor bazen öyle. Şurada ne varmış? Bunlar ne? Aa, böyle bir şeyler alırım ha.
Kendi kaşığını alıyorsun galiba.
Olur mu öyle şey ya? Evet, ilginç şeyler var burada. Böyle. Hiçbirini bilmiyorum neredeyse. Domates salatalık haricinde. Bu da sarımsak bak. Gördün mü?
Evet, sarımsak, bu şekilde sarımsak turşuları falan çok meşhur. Her yerde görürsün bunu.
Ha, kendi kaşığımızla mı alıyormuşuz?
İran her yerinde. Vallahi ben kendi kaşığımla aldım.
Ama olmaz ki hepsinden bir ondan bir ondan bulamaç olur o.
Sorarım.
Efendim bu ne?
Bir soracağım.
Şakşuka var burada ya. Vay vay vay.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi hem de. Evet, Türk kafilesi de geldi şimdi.
Ama kaşık yok.
Özel bir restoranta.
Bunu alamam.
Bu işte bir problem var ya. Normal değil yani bu iş. Evet, müzik yayını başladı şu an restoranta. Yöresel müzikler yapılıyor burada. Bir tarafta şöyle Türk kafilesi gördüğünüz gibi. Böyle bir yemek geldi abi. Evet, şöyle bir olay. Şimdi burada pilavı yakıyorlar biliyorsun değil mi? Vay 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 vay. Evet. Nurten Hanım'ın yemeği görünceki mutluluğu.
Çok mutlu oldum.
10 numara.
Çok ucuz.
Çok güzel.
Güzel.
نه ساحل دریا و نه دشت و بیابون، دیگه فرقی نداره نه اینجا نه اونجا، نه توی
Hemen şurada bak. Yoğurtlu. Arıtıyor gibi.
Ben de şunu çok beğendim.
خونمونم اون ور دنیا.
Ne o?
Şu böyle sonuna getirdi ya.
مرسی، تشکر، درود بر شما. مرسی. عرض سلام خدمت دوستان عزیز، خانم محترم خوش آمدید.
Şunu hiç beğenmedim.
Bu mu?
Ha.
به سفرخانه
Niye hepsi birden geldi ki bunların? Yüzümdeki mutluluk. Mezeler gerçekten çok güzel ama.
Evet.
به افتخارتون. مرسی، درود بر شما. مرسی.
<laughs> Yemeği gören Nurten <laughs> heyecanlandı.
Ben müzik severim.
ول آخه یکی یک دونه من، ول من ساغر و پیمونه من، قدمت روی چشم خوش اومده، روشن از نور تو شد خونه من. گل گندم، گل بادم، گل پسته، گل چشم قد و بالات می‌کنم راز و نیاز. دل من غیر تو به چه کس کرده بود، عشق و امید بگو، به تو دل باختم، با غمت ساختم، غنچه لب سبز گل، بی تو ای عمر من مانده به دل آرزو، دلم را می‌بری همراه خود به بی تو ای عمر من مانده به دل آرزو، دلم را می‌بری همراه خود.
Evet arkadaşlar. Bugün gezdik. Bayramın birinci günü. Kendimizi ödüllendirdik. Önce bir gezdik. Gün içerisinde çok sıcaktı. Sonra tekrar gittik. Akşam tekrar çıktık. Akşam biraz daha gezdik böyle. Ufak bir alışveriş yaptık. Sonra finalde buraya geldik. Burada göbek attık abi. <laughs> Yöresel, traditional bir restoranta yöresel yemeklerle beraber, yöresel müziklerle beraber Nurten Hanım'ın eşliğinde <laughs> güzel bir gece geçirdik burada.
Güzel göbek at.
Yemeklerimizi de yedik. Bu videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, like tuşuna basmayı, beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Ve severek izlediğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Nurten Hanım'ın iletişim bilgilerini açıklama kısmına bırakıyorum. Nurten Hanım Türkiye-İran arası profesyonel tur rehberliği yapıyor bu arada. Eğer İran'a gelmek isterseniz turist olarak buradan Nurten Hanım'a ulaşabilirsiniz.
Tekrardan Instagram adresini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan Instagram adresinden sana ulaşabilirler. Tekrardan hoşça kalın.
Hoşçakalın.